Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu an saat arkadaşlar tamı tamına on biri on beş geçiyor. Ee, ve ben aşırı mutluyum. Neden? Çünkü Redmi Note dokuz alıyorum. Redmi Note dokuz Pro da olabilir. Bilmiyorum. Normalde Almanya'da Redmi Note sekiz aldık. Ee, gelmesine birkaç hafta kaldı. Ee, dediğim gibi. Redmi Note dokuz Pro'nun daha e, çıkmamış olmaması. Çıkmış da olabilir, bilmiyorum. Daha baktım. Ben şöyle e, geldiğinde Redmi Note sekiz geldiğinde o renkten alacağım. E, çok güzel bir renk. Kamerası acayip iyi. Onu da çıkmış arkadaşlar. Redmi Note on Pro çıktı mı bilmiyorum gene. Onu çıkmış galiba. Sesim kısık sesle geliyorsa özür dilerim. Ben en iyisi bunu şöyle aç, baş, şöyle şuraya gelecek gibi yapayım. Ondan sonra arkadaşlar videoyu tekrar başlatayım. Arkadaşlar artık kanalım onda olacak. Bence annemin e, kanalına kurayım. Bu kanalı kapatayım. Ee, arkadaşlar da ona geçireyim. Yine aynı şey olmayacak isim. İsim değişikliği yapacağım. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle düzelteyim bunu. Arkadaşlar şu an yanımda çantam var. Ee, yatağa düzdüm. Oturdum arkadaşlar. Şöyle yattım. Geri bozuldu. Ee, arkadaşlar dün ödevlerimin yarısını bitirdim. Bugün pazar. Son gün. Yarın okula gideceğim. Yapmam gereken daha ödevim var. Ee, sizlere hemen onları da göstereyim. Şöyle. Şöyle yapayım. Ee, temel dini bilgilerden e, arkadaşlar ezberlemem gereken bir dua ve anlamı var. Sonra şöyle göstereyim. Burada şöyle göstereyim. Sorularım var. Normalde o böyle e, fotokopi bildiğin ama biz arkadaşlar onu şöyle kitap gibi yapıyoruz. Daha güzel oluyor. Sonra yapmam gereken sosyal bilgilerden iki buçuk sayfa yazmam gereken yer var.
Ama şimdi yazsam mı bilmiyorum ki. Daha vakit var, saat ikide yaz, ödevlere başlayacağım. Evet arkadaşlar, geldim ve yine bozuldu. Şöyle yapayım. Elime dezenfektanımı sıkayım. Yaralarım oldu. Tüyga sayesinde dün beni hep cırmıkladı. Elim yanacak şimdilik. Yanma, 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 yanma. Aa, çok kötü kokuyor. Arkadaşlar bu arada yirmi dokuz Ekim'de e, tatilimiz var bizim. O gün de bir video gelecek. Her gün gel geliyor zaten de. Yanmıyor. Kolonyanın etkisi bitmiş ne? Hmm. Evet arkadaşlar, ben normalde e, buradan başlıyordum. E, bunu en son yapacağım çünkü aklımda tamamen kalsın diye. E, ben gene bundan başlayacağım ama şimdi değil. Dosyamdan çıkartayım. E, bunu kapatayım, şuraya koyayım. En son e, bu şöyle göstereyim. Bundan sonra da arkadaşlar matematik testinden sonra da işte yazı yazacağım. Ondan sonra da en son dediğim gibi ezberleme yapacağım. Hala inanmıyorum. Neden böyle yapıyorum? Heyecanlıyım ama ders çalışıyorum çünkü arkadaşlar ben çalışırsam Redmi Note dokuzu alabilirim. La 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 la. Yarın okulum var. Gitmeyi çok merak ediyorum. Çünkü sınıfımız değişti. Hangi sınıf bilmiyoruz. Çok mutluyum. İyi ki okul var arkadaşlar. Bu arada buraya düzenlemiştik dediğim gibi. Ee, dünkü videolarımda e, hatırlarsınız. Galiba tek e, bu zamanda at, e, YouTube videosu atan Minecraft Pro'ları şey e, kanalı. Ben Minecraft'ı izliyorum. Güzel hikaye yapmışlar. Bazı başka kişi attı mı bilmiyorum. Bir de Trom Trom arkadaşlar. Baktığım kanallar öyle. Onları da takip etmeyi unutmayın. Ay. Delimin artık hiç video atmıyor bu arada arkadaşlar. Ah, çok kötü, acayip kokuyor. Ne olmuş böyle ya? Arkadaşlar. Ee, ben videoyu kapatacağım.
Bu bölümlük bu kadar. Ee, çok hızlı süre video atamıyorum. Ee, çünkü dersim var. Ee, birazcık daha araştırmalıyım. Redmi Note dokuz mu almalıyım? Ee, yoksa Redmi Note dokuz Pro mu almalıyım? Onu araştıracağım. Hadi bay bay. Bu arada arkadaşlar e, ben bir sürü şey izledim. Kaç yaşında telefon alınmalı diye. E, baktım dört yaşında alıştırılmalı. beş yaşında e, telefonlara görünmeli. altıncı sınıfta alabilirsiniz diye baktım. Ben şu an tam tamına altıncı sınıftayım. iki sene sonra liseye geçiyorum. Çok mutluyum. İki sene sonra alıyoruz biz ama. Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar çok şaka. İki sene ben nasıl bekleyeyim? Aa, kurumuş. Bakın arkadaşlar. Değişik şekillere bürünmüş. Ay gitme. Neyse kapatayım. Bay bay.